Takvimler miladi bir senenin sonunu, hicri senenin baharı üç ayların başını gösteriyor. Ömür sermayemiz ahir zamanın dehşetli sıcağında bir buz parçası gibi eriyip gidiyor. Vakit günah çamurlarıyla alude zaman ve zeminden üzerimize sıçrayanları temizlemek zamanıdır. Geliniz, dinimiz İslam'ın emrettiği kulluk vazifelerimizi aksattıysak Rabbimize tövbe edelim. Vaktinde eda edemediğimiz ibadetlerimiz olduysa bir an önce tamamlayalım. Ölüm sana gelinceye kadar Rabbine ibadet et ikazını asla unutmayalım. Söz ve davranışlarımızla ailemizi incittiysek, tertemiz fıtratla yaratılan çocuklarımızı kötülerin insafına terk ettiysek, öf bile demenin yasak olduğu anne babamıza hürmetsizlik, saygısızlık yaptıysak o vakit Allah'tan bağışlanma dileyelim. Gıybet, dedikodu ve hakaret gibi kötülüklerle dillerimizi kirlettiysek, kibir, gurur ve haset gibi fenalıklarla kalplerimizi kararttıysak, içki, kumar, faiz, kul hakkı gibi haramları kursağımızdan geçirdiysek, rüşvet, stokçuluk ve kara borsacılık gibi günahlarla haksız kazanç sağladıysak, hiç vakit kaybetmeden tövbe edelim. Gerçek hayatta ya da sanal ortamda mahremiyet sınırlarını ihlal ettiysek, yalan ve iftiralar ile insanların şeref, onur ve haysiyetine dil uzattıysak, hiç beklemeden Rabbimizden af dileyelim. Akrabalarımızla sıla-i rahimi kopardıysak, komşularımıza rahatsızlık verdiysek, yetimlerin ve öksüzlerin hakkına girdiysek, trafikte, iş yerinde, çarşı ve pazarda kötü söz ve kaba kuvvet kullandıysak hemen tövbe edelim. Hasılı üzerimizde hakkı olan herkese haklarını iade edelim. Hak sahipleriyle mutlaka helalleşelim ve Allah'tan samimiyetle, içtenlikle bağışlanma dileyelim. Unutmayalım ki günahımız ne kadar çok olursa olsun Rabbimizin rahmeti geniştir. Tevbe kapısı her zaman ardına kadar açıktır. Öyleyse ağızların mühürlenip ellerin konuşacağı ve ayakların şahitlik edeceği mahşer gününden önce yaşadıklarımızın muhasebesini yapalım. Hesaba çekilmeden önce kendimizi hesaba çekelim. İşlediğimiz bütün hata ve günahlar için Rabbimizden af ve mağfiret dileyelim.